Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala eşrafil murselin. Seyyidina ve nebiyyina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme allimna ma yenfa'una ve enfa'na bima allamtana ve zidna ilmen ve fehmen ve ihlasan ve nuran ve elhikna bis salihin. Kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Hayru dua dua'u yevmi Arafe. Efdalu dua dua'u yevmi Arafe. Ve efdalu ma kultu ana ve nebiyyune min qabli la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Sadaka Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi ve sellem. Mevla Teala Hazretlerine ebedi hamdü sena, sonsuz nihayetsiz şükürler olsun. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazretlerine sonsuz salatu selam, tazim ve hürmetler olsun. Mevla Teala meclisimizi katında makbul eylesin. Günahlarımızın affıyla bizlere ikram eylesin. Ruhu Resulillah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'i meclisimizden haberdar, cümlemizden hoşnut ve razı kılsın. Amin. Evet, Zilhicce günlerini bitiriyoruz. Cuma günü bir bayram günümüz var, ona hazırlanıyoruz. Biz hazırlandığımız gibi Huccacı kiram, işte bugün terviye günüdür. Bugün sabah namazından sonra Mina'ya doğru yola çıkmışlar. Kimisi bu gece Arafat'ta geceleyecek, kimisi de yarın öğle namazına doğru Arafat'a çıkacak. Artık yani işin zirvesi, duanın en yoğun yapılacağı gün ve geceler içerisindeyiz. Aleyhisselatü vesselam buyuruyor ki, hayru dua dua'u yevmi Arafe. Arefe günü yapılan dua, duaların en hayırlısıdır. Arefe günü yani yarınki gün. Hacılarımızın Arafat'ta olacaklar, Arafa, Arafat vakfasını yapacakları gün yarın. Yarın öğle namazını hüccacı kiram Arafat'ta kılacaklar.
İkindi ile öğleyi cem edecekler. Akşam ezanına kadar bulundukları yerde sadece Allah'a dua edip yakaracaklar. Akşam ezan okunurken de Arafat'tan ayrılıp Müzdelife'ye doğru inecekler. Geceyi Müzdelife'de geçirecekler. Sabaha kadar da yatsı, akşam, yatsı ve akşam namazını Müzdelife'de cem edecekler. Yatsı ezanından, namazından sonra ta sabaha kadar, imsak atana kadar ki vakti de Mevla Teala'yı zikir ve ibadetle geçirecekler. Sabah namazını Müzdelife'de kıldıktan sonra Cenab-ı Hakk'a tekrar bir niyaz ile yalvaracak, dua edecekler. Oradan Mine'ye gelip şeytanı taşlayacaklar ve sonra tekrar Kabe'ye gelip farz olan tavaflarını yapacaklar. Burada bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Bakınız, Arafat dediğimiz yer, Arafat Dağı ve civarı. Burada öğle namazı kılınacak, ikindi de ona cem edilerek kılınacak. Saat on iki buçuk, birde bitecek bu namaz işi. Saat birden akşam saat sekize kadar, yani yedi saat müddet ile huccacı kirama dua yapmaları tavsiye olunuyor. Dua. Allah Teala'ya niyaz edecek, ellerini duaya kaldıracak, Allah'a dua edecek. yedi saat ne dua edecek yani? Bizim yedi saat Allah Teala ile sohbet edecek ne malzememiz var? yedi saat Allah Teala ile sohbet edecek kalbi altyapımız mevcut mu yani? Bakınız, hacca giden arkadaşlar bilirler. yedi saati orada duayla geçiren kim var? Sohbetler, Kur'an tilavetleri, nasihatler, ara ara yapılan dualar, ilahiler, ilahiler, ilahiler. Çünkü yedi saati bir şekilde doldurmak gerekiyor. E yedi saati bırakın hacılar dua etsin mesela akşama kadar. Nasıl dua edecek ki hacılar? yedi saat Allah ne denir ki? Ne istenir ki Allah yedi saat boyunca? Biz böyle dertli dert dua edecek olsak üç dakika, beş dakika, e tamam on dakika, e yarım saat, yedi saat ne dua edebiliriz ki Allah Teala'ya? Hiç böyle bir şeyi tecrübe ettik mi daha önceden? Arafat'a ya öyle bir dert götürülecek ki o dert yedi saat boyunca gönlünden çıkmayacak ve o derdi düşündükçe dua ediyor olacaksın. Dua iki şekildedir. Bir, dilinize aldığınız, terennüm ettiğiniz, istediğiniz dua. Bir de kalbinizi yakan, kalbinizden çıkmayan, her an sizi meşgul eden derdin kalpten dile getirilmesi. O da bir dua.
Bunu biraz düşündüm ben, acaba nasıl anlayabiliriz diye bir misal arz edeyim size. Allah Teala evlatlarınıza, evlatlarımıza sıhhat, afiyet versin. Hastalık, dert, keder vermesin. Afiyetle yaşasın. Uzun, hayırlı ömürler nasip etsin. Bazı kardeşlerimizin evlatları ameliyata giriyor mesela. Küçücük çocuk kalpten ameliyat oluyor. Ameliyat yedi saat, sekiz saat sürüyor. Baba bakıyorsun ki ameliyathanenin önünde sekiz saat dua ediyor. Yalvarıyor Allah'tan, istiyor, istiyor, istiyor. Gelip böyle teselli vermek isteyen hiç kimseyle konuşmuyor. Ameliyat bitti, iyi geçti cümlesini duyana kadar dua ediyor. Bu duanın bir kısmında elini açıp yalvararak dua ediyor. Bir kısmında Ya Rab diye ağlayarak dua ediyor, sen de duyuyorsun ne dediğini. Bir kısmında elini indiriyor, lisanını tutuyor ama kalpten, canı gönülden Cenab-ı Hak'tan bir beklenti hali var. Dua ediyor, dua devam ediyor. sekiz saat boyunca ameliyathanenin önünde, eğer uzasa on saat boyunca devam eden ve bitmeyen bir dua hali var. sekiz saat, dokuz saat doktoru bekliyor. Ta ki o kapı açılıyor ve doktor diyor ki elhamdülillah, ameliyat çok güzel geçti. Şu anda kırk sekiz saat bizim için çok önemli diyor. Bakıyorsun ki o baba seviniyor. Ameliyat iyi geçti sözüyle beraber kalbine bir serinlik geliyor. Ama dua ciddiyetini bozmadan kırk sekiz saat daha Cenab-ı Hak'tan efendim elhamdülillah hayati tehlikeyi atlattı sözü gelene kadar irtibatı kesilmiyor. Anlıyoruz ki bir, bir kimsenin uzun uzun dua edebilmesi için ciddi bir derdi, evladının hali gibi, sıhhati gibi bir meseleyi kalbinde yaşaması lazım ki Cenab-ı Hak'la saatlerce bir dua halinde bulunabilsin. Arafat'a çıkan arkadaşlarımızın belki böyle bir dua, böyle bir derdi kalplerine yığacak, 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 oraya çıkıp Allah'a yalvaracak halleri olması gerekiyor. Bir ikinci mesele ise çok daha kolay ve zevkli olandır aslında. O da Allah ile sohbet halidir. Allah Teala buyuruyor ki innema veliyyukumullah. Sizin dostunuz Allah'tır. Sizin sahibiniz Allah'tır. Şimdi bakın, bazen bir kardeşle oturursunuz, saatlerce sohbet edersiniz. Ne konuştunuz, ne anlattınız, ne konuştunuz hiç hatırlamazsınız. Saatler akıp gider. Bir mesele dertleştiniz mi, bir konu çözdünüz mü, ne konuştuğunuzun önemi yoktur. Beraber oturuyor olmak, bakışıyor olmak, aynı mekanı paylaşıyor olmanın lezzetiyle saatler akıp gider. Sen giden saatten bir şey anlamazsın.
Niye? Çünkü dost ile beraber, yani bir kimsenin dostluğunun kuvveti onunla geçen saatlerin anlaşılmıyor olmasından anlaşılır. Eğer birlikte oturduğunuz zaman saate bakıyorsanız, saate bakmaya başladığınız andan itibaren ki muhabbet resmiyete intikal etmiştir. Ama saat hiç hatırınıza gelmiyor da akıp gidiyorsa sohbet, dostluk canı gönülden devam ediyor demektir. Mevla da diyor ki innema veliyyukumullah, sizin hakiki dostunuz, muhibbiniz, mahbubunuz Allah'tır. Allah ile kulun böyle bir sohbeti vardır. Kul Allah Teala ile yavaş yavaş zikrede ede, Allah'ı tanıya tanıya öyle bir muhabbet noktasına erer ki Mevla ile baş başa kalacak an arar. Böyle insanlarla meşguldür, sosyal hayatı vardır. Bir boşluk bulduğunda, herkesin çekildiği bir vakitte, insanlar içerisinde Mevla ile kalbi attığı gibi, Mevla ile baş başa kaldığı anda o kalbi Allah'a açmanın bir lezzeti vardır. Onu tadanlar saatlerce Mevla'nın huzurunda diz çöküp oturabilir. Onu zikredip oturabilir, ona dua edip oturabilir. Onu seyrederken öyle bir kimse siz bile lezzet alırsınız. Ya da Arafat'a gelen kimse orada hususi bir tecelli var. Cenab-ı Hak orada icabetiyle tecelli edecek. Kullarına rahmetiyle ikram edecek. Oraya giden insanlardan önce orası meleke-i kiram ile lebalep dolmuş olacak. Meleklerin taşıdığı sekinet, rahmet, huzur hali orada olacak. Müminler burada duaya, Cenab-ı Hakk'a kendilerini arz etmeye, Cenab-ı Hak ile olan sohbet kıvamını yüceltmeye davet olunacaklar. Orada insanlar kulluk mertebelerini, Allah'a yakınlıklarını, Allah ile sohbet kalitelerini orada okuyup görecekler. Arafat'ta dua yapan müminleri Allah affedeceğini vaat ediyor. Mağfireti ilahiyenin umuma şamil olacağını, dualara icabet edeceğini söylüyor. Bu bize şunu hatırlatmalı. Musa Aleyhisselam'ın Allah Teala bir peygamber olarak, gönlü yanmış bir nebi olarak bir yakarışı vardır. Firavundan ve avanesinden ümmeti çok çekmişti Musa Aleyhisselam'ın. Artık onlara karşı bir beddua ile demişti ki Ya Rabbi, Rabbena atmis ala envalihim veştut ala kulubihim fela yu'minu hatta yaravul azabel elim. Ya Rabbi, Firavun'un ve yanındakilerin bütün servetini yerle bir et. Bunların her şeylerini al, bunları helak et, bunlara iman etmek nasip olmasın demişti. Böyle bir dua etmişti. Harun Aleyhisselam da amin demişti. Allah Teala o peygamberin duasını kabul ettiğini şöyle beyan ediyor.
Kale, Cenab-ı Hak buyurdu ki kad ucibet davetukuma festakima ve la tettebi'anni sebilellezine la ya'lemun. Allah duanızı kabul etmiştir. Şimdi siz festakima, o dua ederken ki bir haliniz var ya, yalvarırken bir haliniz var. O hastanenin önünde beklerken ki Allah'a boyun bükmüş bir haliniz var ya, o halinizi muhafaza ediniz. Festakima, ey Musa, ey Harun, o hali korumaya devam edin. Duanız kabul edildi. Duanızın tezahürlerini seyredeceksiniz. Ama o güne kadar festakima, dua halinizi muhafaza ediniz. Ve la tettebi'anni sebilellezine la ya'lemun. Bana yaptığınız duayı unutup da aleyhine beddua edin kimseler gibi yaşamaya sakın dönmeyiniz buyurdular. Ha demek ki duanın böyle bir fıkhı da var. Allah Teala Arafat'ta dua etmeyi emrediyor. O duaya kıymet veriyor, duaya icabet ediyor. Sonra Arafat'tan hacda nereye gidecekler? Müzdelife'ye. Hem de affedilmiş kullar olarak gidecekler. Allah Teala buyuruyor ki فَاِذَا أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ
Fezkurullah.
أَفَضْتُم مِّنْ عَرَفَاتٍ
Fezkurullah indel meş'aril haram.
فَاذْكُرُ اللّٰهَ عِنْدَ الْمَشْعَرِ الْحَرَامِ. Tamam. Arafat'tan efendim Meş'ar-i Haram'a doğru inmeye başladığınız zaman Allah'ı çokça çok zikrediniz. Bir de vestagfiruhu, Allah'tan affınızı istemeye devam ediniz de var. Arafat'tan iniyorsunuz, Müzdelife'ye gidiyorsunuz, affedilmiş kullarsınız. Festagfiruhu, Allah'a istiğfar ederek ininiz diyor. Affedilmiş zaten. Yani istiğfar talep etmek halinizi muhafaza ediniz. Festakima emriyle bu aynıdır. Allah'tan affınızı istediniz. Allah size affını vaat etti. Şimdi Müzdelife denilen yere Allah'a dua etmeye yine gidiyorsunuz. Bir, Allah'ı çokça zikredin. İki, istiğfara devam edin. Yani dua halinizi koruyun. İniyorsunuz Müzdelife'ye. Müzdelife'de yatsı namazını kılıyorsunuz akşam namazla beraber. Ta sabaha kadar devam eden bir gece var. Bakınız Arafat'ta öğle namazından akşama kadar program var. Ama Müzdelife'de geceleyeceksiniz. Bir gece geçirilecek orada. Allah Teala diyor ki İndel meş'aril haram, o meş'ari haramda Müzdelife denilen yerde Allah'ı zikredin. Ve zkuruhu kema hedakum. Size bütün bu nimetleri ikram etti ya. Size bu hidayeti nasip etti ya. Size haccı, Arafat'ı, duayı, namazı, ibadeti Allah Teala ikram etti ya. Buraya ulaştırıp da dua etme imkanı size bahşetti ya. Bunların ne büyük bir ikram olduğunu düşünün. Allah Teala'yı zikredin. Yani kalbinize dolmuş bir minnet duygusuyla, şükran hissiyle Cenab-ı Hakk'a hamdinizi, şükrünüzü en içten arzularla arz etmeye çalışın.
Peki Müzdelife'den sonra Mina'ya gidecek. Sabahleyin namazı kılacak. İmsak atar atmaz. Vakfesini, duasını yapacak. Ondan sonra oradan Mina'ya doğru yola çıkacak. Arafat'ta affedilmiş. Arafat'tan Müzdelife'ye kadar duaya devam etmiş. Müzdelife'de sabaha kadar Allah'a zikrederek yalvarmış olan kul oradan şeytan taşlamaya gidecek. Allah Teala diyor ki: "Uzkurullaha ke zikrikum abaikum ve şedde zikra." Şimdi artık Allah Teala'yı zikretmeyi artırın. Annenizi, babanızı zikretmekten daha ziyade Allah Teala zikretmeye başlayın. Anne baban nasıl hiç unutmazsın? Her an yadındadır, zikredersin onları. Artık bundan sonra Allah Teala'yı unutmak diye bir şey sizin için olamaz. Bundan sonra Allah Teala anne babanızı zikreder gibi hatta daha eşet bir şekilde zikredin. Daima yad edin ve asla unutmayın. Arafat, Müzdelife, Mina, hac günleri kulu Allah ile bağlayan ve Allah'ı unutamaz hale getiren değerli günler olmalı. Kul Allah ile olan sohbetini anlatmalı geldiği zaman. Mevla ile olan o efendim hususi dostluk hallerini yad etmeli. Şimdi onlar orada öyle de biz burada garip miyiz? Öyle bir şey değil tabii ki. Arefe günü kainatın tamamında bir rahmet günüdür. Hayırlı dua, dua-u yevmi Arefe. En hayırlı dua Arefe günü yapılan duadır. Yarın bir gün uyanacağız ki o günün duası en hayırlı dua günüdür. O gün yapılan dua Arafat'ta reddedilmediği gibi efendim kainatta reddedilmeyecektir. Oradakiler Cenab-ı Hakk'a kendine arz etmek gibi bir görev ile görevliyken buradakiler efendim de aynı göreve muhataptırlar. Allah Teala ile kulun yakınlığının zirve yapacağı günlerdir. Bu gece, yarın sabah, yarın akşam, bayram günü keza böyle. Allah Teala bayram günü için bile Efendimiz diyor ki yevmu id, yevmu eklin ve şurbin ve zikrin. Bayram günü Cenab-ı Hakk'ın size ziyafet sofraları kurduğu, yiyeceğiniz, içeceğiniz ve zikrin, Allah'ı unutmadan onu zikretmeye devam edeceğiniz günlerdir. Allah'ı unutmadan yiyeceğiniz, Allah'ı unutmadan içeceğiniz, Allah'ı unutmadan birbirinizi göreceğiniz, artık hayatı yeme içme gibi en tabii şeyleri bile Cenab-ı Hakk'ın zikriyle yaşamayı öğreneceğiniz gündür bayram günü. Zaten mümin için bayram, Habibiyle, mahbubuyla olmasıdır. Zikir kulun bayram anıdır. Allah ile beraber olmasıdır. İşte bu günlerde bunu öğrenecek. Bayram gününe Mevla ile başlayacak. Ta ki yerken içerken bile Mevla ile olmaya devam edecek.
Allah Teala bize bu kıymetli gün ve gecelerde gaflete düşmekten korusun.
Amin.
Allah zikreden kullar olarak Allah Teala ile sohbet etme şerefini bahşeylesin. Yarınki gün orucu çok kıymetlidir. O oruç bir senelik mazi, bir senelik istikbal, iki senelik günahın kefaretine denktir buyuruyor Aleyhisselatü Vesselam. Bugünü oruçlu geçirmek çok kıymetlidir. Hatta hacılar için bile bu orucu tavsiye ediyor Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz. Yarın bu orucu tutmaya niyet etmeliyiz. Bu orucu tutmalı, günü ibadete sarf etmeye gayret etmeli, dua mesaimizi yarın ziyade artırmalıyız. Sanki hacılarla Arafat'taymış gibi, onlarla Müzdelife'ye iniyormuş gibi, onlarla Mina'ya gidiyormuş gibi kalben onlarla beraber olmamız mümkündür. Bedenen uzaktaysak da kalbimiz onlarla beraber atmalı ki o duadan biz de hissemizi ziyadesiyle alabilelim. Mevla Teala bugün ve gecelerin feyzinden hissedar eylesin. Bayramınızı, bayramımızı şimdiden lütfuyla bereketli kılsın. İstifadeler nasip eylesin. El Fatiha.